Geldiniz. Bugün sizlerle bomba bir video için buluştum. Bugün sizlerle birlikte çok uzun zamandır beklediğimiz Temu alışverişim geldi. Şöyle adres gözükmediği şekilde göstereyim. Arkadaşlar ben size bahsettiğim gibi annemin aldığı şeyler de vardı. Annem onları açmış. O yüzden paketi açtı tabii ki ama ürünlerin hepsini aldık kapalı. Birlikte inceleyeceğiz. İlk böyle bir şey. Büyük ihtimal kalem bu. Bilmiyorum. Açtım. Güzel bir straforlu bir şekilde gel. Oo, çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir kapağını açabilirsin. Renkleri falan da gerçekten çok güzel. Dilediğim gibi, istediğim gibi gelmiş. Bu şekilde tutma yeri falan da var. Çok güzel bir ürün. Bunu çok beğendim. Hemen koyuyorum. Sıradaki ürünüm şöyle rastgele gelen kalemlerden Kuromi gelmiş burada. Şimdi bakacağız rengini, açalım bir bakalım. Bakalım şimdi. Nereden basılıyor? Oo, çok güzel. Bakın nereden basılıyor biliyor musunuz? Bunu aşağı indiriyorsunuz. Rengi hangi renk? Neyse bunu şimdi incelemeyeceğim. Birazdan daha çok şey yapacağım videoyu kapattıktan sonra. Şurada da silme yeri var bu arada. Kuşumun sesinden çok özür diliyorum. Biraz maalesef susmuyor. Kuş yani. Şimdi devam edeceğim. Bekleyin şimdi ağzını kapatalım. Şöyle koyalım. Devam edelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi poşetini alıyorum. Bu biraz hayal kırıklığım olan Muglake'ın kalemleri gelmiş. Bir tane alıp göstereceğim. Zaten hepsi aynı. Böyle bir renkli olanı aldım. Yazışına bak. Oo, mükemmel derecede beğendim. Çok iyi. Bunları var. İyi ki almışım. Fiyatlarını hatırladığım kadarıyla bu 77 liraydı. Ama hepsine zam geldi ben aldıktan sonra. Neden bilmiyorum. Galiba öyle olması gerekiyor. Bu da böyle bir kalem. De. Sıradaki şeyimiz yine kromili bir kalem. Bunun daha güzel bir renginin gelmesini ister. Niye böyle bir renk geldi? <laughs> İnanın bilmiyorum ama kötü değil. Kötü bir renk değil. Ama daha güzel gelebilirdi. Bu buradan açılıyor zaten. Şimdi çıkarsam. Kalemin şeyini koparttım. Kadar sert çektim ki kalemin şeyi çıktı. Hayır hayır. <laughs> Bekleyin, yapacağız bunu. Şimdi deneyelim. Tamam, düzelttim. Güzel düzelttim kalemi, çok güzel oldu şimdi. İlk önce bir mürekkebini çıkarttım ama güzel güzel kalem de çok güzel, biraz korktum. Bu da Kuromi'nin morlusu gelmiş. Fark etmez. Krem zaten mor olur. Sıradakini açalım. Bu kolye. Bunlardan açılıyor şuradan. Açalım. Video biraz uzun olacak çünkü Temu bu yani. Ben 1090 liralık mı ne alışveriş yaptım bu arada. Onu da söyleyeyim.
Ürünleri videoda açtığım için biraz uzun süre gösterseydim eğer kısa sürerdi. Bir tane video yaparım size. Orada da sadece gösteririm ürünleri tek açılmış bir şekilde. Kolyeye de bayıldım. Çok güzel değil mi? Bana mı öyle geliyor? Buna da bayıldım. Hemen bunu da paketine koyacağım. 2 dakika. Çünkü ben bunların hepsini tekrardan annemin yanında açacağım. Onu merak ediyor çünkü. O yüzden bunları tekrar bir paketliyorum. Gösterdiğim zaman anneme birlikte incelemesini yaparız. Şimdi geri içine koyuyoruz birlikte. Koydum. Hemen devam edelim. Bu mini parfüm şişelerim gelmiş. Bunların paketleri çok iyi böyle açılıyor. Bu paketleri atmayacağım. Bir tanesi böyle. Açayım bir tanesini. 4 dakika oldu video ve gösteri gösteri 3 ürün gösterdim. Böyle açılıyor. İçinde tabii ki de parfüm yok. Ama çok güzel bir ürün. Yine bunu da çok beğendim. Bunları zaten videolarımda göreceksiniz size gösterirken. Bunun ben bu renklerini tercih etmiştim. Renk seçenekleri var. Devam ediyorum. Sıradaki ürün şöyle bir charm. Bunu bileklik çıktığında göstereceğim. O yüzden şimdi açmıyorum bunu. Bu kalemliğe bakalım şimdi. Bunun paketi çok iyi arkadaşlar. Ne bileyim bunları böyle düşünüp göndermeleri beni çok cezbetti. Ay yırtmadan açalım. Şu paketi çok beğendim. Böyle kalemlik geldi şimdi. Kağıt gibi. Şöyle. İnşallah fermuarını bozuk göndermemişlerdir. Geri iadesi yapmam zor olur. Değil. Böyle güzel bir kalemlik. Ben de zaten daha önceden kullanmıştım. Böyle kısacası. Trendyol'da falan 500 lira. Ben bu kalemliği 53 liraya mı ne aldım yani. Siz düşünün, çok ucuz ürünler. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hemen içine koyana kadar siz oradaki ürünlere bir bakın. Göz kararı. Şu ana kadar beğenmediğim bir ürün yok bu arada. Devam edelim. Şöyle tokalar var. Tokaları hiç açmayacağım. O da böyle yani. Şöyle yıldızlı mıldızlı var. Yine kalemlik gelmiş. Bunun ağzı niye açık gelmiş? Neyse sorun yok. Yerim. Fermuarlı bile şeyleri var. Çok güzel bir daha. Açıp bakacağız yani. Böyle bir kalemlik. Buraya bir şeyler koyuyorsunuz. Burada fermuarı var. Tüm fermuarları patlak gibi gözükebilir ama patlak değil. Buraya da bir şeyler koyuyorsunuz. Buraya da bir şeyler koyuyorsunuz. Ne koyabilirsiniz kırtasiye acaba okula? Çok güzel. Ürün. Çok beğendim.
Çok güzel. Devam edelim. Yine bir charm gelmiş. Bu charm'a çok üzüldüm. Yani açıp göstereceğim. Çok kötü ya. Bilseydim buna para <laughs> vermezdim. Ve pahalıydı, ucuz değildi. Charm böyle ama bir haç işareti görüyorum. Bir de için yani yamuk ve içindeki charm gelmemiş yani bir. Bunu sonra inceleyeceğim. Bu istediğim gibi gelmedi. Sonra bu bileklik büyük ihtimal, bilmiyorum, bakalım. Bari o istediğim gibi gelmiş olsun ya. Aklım çıktı, bir şey oldu diye. Mesela deneyelim mi o patili charm'ı takıp? Neyse birazdan deneriz. Bunu hemen içine koyalım. Ay. Ağzını kapatmayacağım çünkü bileğe takım aşaması, charmlarını koyma aşaması falan filan derken bunu şimdi takmayacağım. Şöyle koyamayacağım. Devam edelim. Bileklik devam. İki ürünüm yok. Adam bitti. Bu kafa havlusu. Bakın. Bunu hiç açmayayım. Buradan göstereyim. Böyle bir şeysi var ve böyle bir havlusu. Bu pahalıydı bu arada normal kafa havlularına göre. Gratis'e bile aynı fiyatı. Burada bunları açacağım. Bir zahmet açayım. Bileklikler var. Şöyle gireyim. Takayım mı? Bekleyin. Böyle papırım, papırı geçer geçer gel. Şey ne bileyim. Bu arada çok tatlı olmadı mı? Ben bunu normalde mi taktım? <laughs> Tövbe. Çok güzel. Bunu da çok beğendiğim bir ürün oldu. Bitti benim Temu alışverişim. Bu kadardı. Siz beğendiniz mi bilmiyorum ama ben çok beğendim. Bunları bir daha annemle açıp <laughs> açar artık dediğinizi duydum. Duydum. Yetmez. Kimse bitiremez. Temu'dan bir daha alışveriş yapacağım bu arada. Bunu söyleyeyim. Hatta bugün hemen bir siparişleri alalım kapattıktan sonra. Ay. Çok beğendim ürünlerimi. Hatta beğenmedim. Bayıldım. Tamam mı? Bu kalemi bile, kalem kırılır mı? Kırılmaz. Hiçbir şekilde. Çok büyük bir darbe almadığı sürece kırılmaz. Bunu bile köpüklerle möpüklerle sarmışlar. Çok beğendim o yüzden gerçekten. Bir tek şu charm'a üzüldüm. O da zaten 5 lira mıydı neydi? O yüzden geri iade bulundurmayacağım. Bay bay.